Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bu videomuzda bahsedeceğimiz olay ise başıma gelen bir aksilikle alakalı. Yolda seyir halinde giderken bir ip üzerinden geçtim. Yani bir ip benzeri malzeme. Bu kolilerin etrafını kaplayan koli veya kargo artık her neyse, yassı olan plastik veya naylon diyeceğimiz o kolinin açılmasını engelleyen o tarz bir malzemenin üzerinden geçtim. Tekerleğe sarıldı. Evet, videoya ara vermek zorunda kaldım. Araç geldiği için arabayı geriye aldım. Görüntüden de anlaşıldığı üzere oraya saran malzeme vurmaya başladı. Baş kısmında da bir tane kelepçe tarzı bir şey var. Tak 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 vuruyor. Aynı zamanda da bilmiyorum görüntüde çekebildim mi? Yağmur yağıyor bu arada. Aracın yerini de değiştirdim dedim ama bir de yağmur yağıyor. Kapalı bir alan da bulamadım. Tam videoya başladığım sırada denk geldi. Her neyse, körük yırtılmış. Sol körüğü yazın yaptırmıştık. Şimdi sağ körüğün de değişmesi gerekecek. Sanayiye doğru gideceğim. Müdahale edemiyorum bu ipi çıkarabilmek için. Bayağı bir sarmaş dolaş olmuş. Aksa sardığı için sökemiyorum. Kaldıracak bir şu anda malzeme de yok. Uygun bir yerde yok. Hava da yağışlı şöyle görüldüğü gibi. Şimdi ustaya gideceğim sanayiye. Muhtemelen Çelik Ota'ya, Sefa ustama gideceğim. Eğer müsaitse oradan o ipi söküp çıkartmaya çalışacağız. Çünkü bayağı bir vurma yapıyor. Tak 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 şeklinde. Buna benzer bir videomuz daha olmuştu. Arka sağ tekerlekten el freni halatlarından dolayı. Şimdi buna benzer durumu daha da ağır olan bir durum gerçekleşti diyelim. Vurma yapıyor. Aksa sarılmış giderken tak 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 başındaki kelepçe vuruyor. Yani ben şüphelendim bir şeylerin dağılacağından, aks kafasının falan gittiğinden. Bir ihtimalle aklıma gelmişti acaba körüğü kesti mi diye. Körük çünkü bekliyordum. Yarın öbür gün yırtılır. Diğerini değiştirdik. Bu eskiydi. Dolayısıyla yırtılmış. Onu gördüm sabah baktığımda. Şimdi sanayiye doğru bir gidelim bakalım.
Bir kaldır bakayım şunu, benim tarafa sarmış. Tersi. 6 yani 105. 95'e sonra geri kaçmış. Geri getireceğim bunu.
Sanki körüğü yırtmamış gibi duruyor ama.
Bakalım. Ben öyle bir gördüm ama yanlış da görmüş olabilirim.
Dua et yırtmasın. Tamam, lambayı getir bakayım. Körüğü yerinden çıkartmış.
Yerinden çarpmış.
Al şunu. Çöpe. Çöpü getir buraya. Şurada diğer lambayı getir. Bunun mukatsı kırıldı. Yan keskiyi de getir. Ver onu. Al bunu. İyi iyi, körüğü yırtmamış. Yerinden çıkarmış sadece.
Altına eğilemediğim için çok net göremedim. Yırtılmış gibi gördüm.
Hı hı. Mengenenin orada bir tane aks körük kelepçesi vardı. Bir de kelpeten, bir de gres yağı al da gel. Gres yağı. Şu tekerleği de sök. Tam onlar oraya koy da lastiği sök önce.
İyi, körük yırtılmamış, yırtılmadığına sevindim. Bir kelepçeyle kurtardık.
Her taraftan su damlıyor. Yağmur denk geldi.
Sadece rot başı mı?
Davulağını arama, ben gelir götürürüm davulunu, ayıp olmasın.
Niye ayıp?
Gözünde gezer adam.
Kes. Avrası zaten dükkan. Çok uzak bir yer değil oğlum, ben de bırakırım.
He, iyi olur yani.
Burayı da boşalt. Al çek altını. Çek. Çek elini. Şimdi artık lastik patlasa gelirler. Anladın mı? Sen yaptın diye. Onu şey, arabanın sigortası yok mu peki? Şey, kaskosu yok mu? Rent-a-car kasko olmayan arabayı sen niye kiraladın peki? Varsa tamam, kasko varsa git, kaskolu değil mi bu araba? Boşuna mı kaskolu araba kiraladın? Ha, aynen. Tabii canım, bize de sıkıntı olacak, size de sıkıntı olacak. Her iki tarafa sıkıntı olacak. Şimdi diyeceksin ki biz boşuna mı kaskolu araba kiraladık? Her şeyi size ait. Beni ne ilgilendirir? Yani kaskosu kaskosu yok. Tamam mı? Böyle adamlardan niye ki araba kiralıyoruz ya?